Ha isteme mevzunu hiç söylemiyorum bile. Büyük dengem kaçtı orada var ya.
Demir.
Ha.
Babamın seni sevmesi niye bu kadar önemli?
Seviyorum ben Hüseyin amcayı. İyi biri bence yani. Bir de sanki hani böyle aramızda müsbet bir elektriklenme gibi bir şey oldu. Yani bir baş başa muhabbet etsek sanki buzlar kırılacak gibi.
Manyak mısın oğlum sen? Bu mu yani sebebi?
Bir, sen dedin ki kendini babama sevdir. Demek ki senin için önemli. İki, hani artık nasıl olacaksa bilmiyorum, bütün bu yalanlar gün yüzüne mi çıkacak? Halının altına mı itelenecek? Ne olur bilmiyorum ama bir noktada artık alacağım bizimkileri, geleceğim Balıkesir'e.
Niye?
Höşmerim aşkına.
Ha?
Kızım alacağım işte anamı babamı babaannemi, geleceğim. İsteyeceğim seni. Allah'ın emriyle yani.
Hı. Sen çok mu seviyorsun babamı?
Ya ben senin babanı öldürürüm. Çok seviyorsun da.
Demir.
Hı.
Ben o kahveyi getirirken sana getirdiğimi hayal ettim biliyor musun?
Yemin et. Ben niye öyle kaldım öyle biliyor musun sen? Ben de aynı şeyi hayal ediyordum. O kar lastiği mevzu ondan oldu.
Ben o kahveyi bir gün sana getireceğim.
Getireceğim. Biliyorum. Ama bir şey rica edeceğim senden.
Hı.
Allah aşkına kahve şirin yapmasın. Seni almadan ölmek istemiyorum.
Oğlum manyak mısın? Şirin niye getirsin sana kahveyi? Sen beni isteyeceğim. Şirin niye getiriyor?
Şerefsizim kıskanç insan ya. Ya bu ne? Ha? <laughs>
Ben getireceğim tabii. Ben yapacağım.
Yapacaksın, getireceksin. Hepsi bizim.
Ah, Allah burnum tıkandı.
Nasıl tipler var kızım senin çevrende?
Ne demek benim çevrem? O benim çevrem olabilir mi? Allah Allah. Ne diyorsun sen ya?
Ne demek ne diyorsun ya? Senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı. Şu adamların tiplerine bak. Balyozla, çekiçle düzeltmeye kalksan belediyeden izin almak lazım.
Ben mi gel dedim? Ben mi gel dedim?
Ben mi öp dedim?
Ne alaka?
Bakın kardeşim. Söyleyin o Necati'ye. Onu kıskandırmak için öptü beni. Zaten kendisi karımın kuzeni sayılır. Kuzeni hatta.
Necati mi?
Yok ya bu işte.
Yani ben de sonradan öğrendim Yasemin'in kocası olduğunu.
Necati'nin mi?
Yok ya bunun.
Bir saniye şimdi. Kuzen olanlar kim? Sevgili olanlar kim? <laughs> Abi yani heyecanlı bir şeye benziyor ya, merak ettim.
<laughs> Ya ben zaten sabah nezarette öğrendim bunun kocası olduğunu.
Nezaret mi?
Ha.
Ya bu arada burnuna ruj sokulan abi nasıl? İyi mi?
Ya tamam ben dayanamayacağım artık ya. Ya bu Necati ne pis bir adam çıktı ya. Hem beni aldatıyor sonra peşimden adam göndermeler falan. Tamam ben halledeceğim Necati'yi. Bu arkadaşı salın.
Allah Allah. O iş o kadar kolay değil işte. Ne diyeceğim ben Yasemin'e? Tamam benim sevgilim olmayabilirsin ama sonuçta Yasemin'in kuzenisin. Öyle bırakamam seni bir başına Necati'nin eline.
Yeter! Kesin lan! Kim lan bu Necati? Ben bile inceden uyuz olmaya başladım bu Necati'ye.
Bir dakika ya siz Necati'nin adamları değil misiniz?
Yo değiliz.
Heh. Özür dile. Çabuk benden özür dile. Benden özür dile. Özür dile benden.
Şu an özürden çok daha büyük bir problemimiz olabilir.
Özür dile.
Bir saniye. Kardeşim peki siz kimsiniz? Hı? Nereye götürüyorsunuz bizi?
Bakın burada bir yanlış anlaşılma olabilir. Bana pansuman var dendi.
Bana da.
Yanlış anlamadınız Şirin Hanım. Pansuman için geldiniz. Bu da alacağınız para. 10.000 lira.
<laughs> Yok bunda kesin bir yanlış anlaşılma var. Böyle küçük bir pansuman için bu çok fazla para. Keşke bir özele falan götürseydiniz. Daha az verirdiniz.
Konu bizim için daha özel beyefendi.
Ama bu parayla birçok yere kapanırdı.
Bu para pansuman için değil Şirin Hanım. Göreceklerinizi unutmanız, kimseyle paylaşmamanız için. Kalanı iş bitince alacaksınız.
Kalanı?
Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Bu kritik sanırım. Bir bakın isterseniz belki Necati'dir.
Yok.
Senin telefonun çalıyor.
Benim telefonum.
Telefona ihtiyacınız olmayacak.
Benim arabada kaldı zaten.
Buyurun.
Estağfurullah siz buyurun. Buyurun.
Buyurun.
Biz buyuralım.
Biz gidelim.
Tut beni tut. Tut beni.
Gel.
Abi Necati'nin kuzeni Yasemin miydi abi ya?
Necati'nin. Yürü.
Nasıl bir yer burası ya?
Ambiyans güzel aslında.
Çok güzel ambiyans.
Hoş geldiniz abi.
Hoş. Şöyle.
Durumu nasıl?
Aynen.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Eşkalinizi alıyoruz.
Sebep?
Necdi Baba'ya bir şey olursa sizi bulmamız daha kolay olsun diye.
Ha.
Olur mu? Aman Allah korusun canım. Necmi Baba'ya niye bir şey olsun ki? Değil mi? Sonuçta sizin Necmi Babanız, bizim de Necmi Babamız. Değil mi Şirin?
Tabii tabii zaten ne olabilir ki yani? <laughs> Küçük bir pansuman.
Minicik bir pansumancık bu.
Hadi acele edin, durum acil.
Tabii tabii hemen acele edelim. Hemen bitirelim şu pansumanı, hemen gidelim Şirin.
Evet, kendisi asistanım olur, hemen onu halledeceğiz biz, evet.
Dertlere bak. Geçmiş olsun.
Evet. Beyefendinin bacağında yara yok.
O olsa diğerleri tamam yani.
<clears throat> Onu demiyorum. Şimdi beni beyefendinin bacağındaki küçük bir yara için pansumana çağırdılar. Yani kendisinin vücudunda demirden çok kurşun var.
Küçük bir pansuman için o kadar para kim verirdi ki zaten?
Şirin Hanım ne duruyorsunuz? Başlamayacak mısınız?
Şimdi şöyle, <laughs> beyefendi zaten bu operasyonun burada olmasına imkan yok. Yani bu göğsündeki kurşunları... Öncelikle şunu merak ediyorum. Yakın mesafe mi? Arkadan? Tamam. Mümkün değil kısacası bu iş. Yani <clears throat> çevirip beyefendiyi sırtına mı vuralım? Yani nasıl çıkacak bu kurşunlar buradan? Burada olmaz bu iş.
Evet, asistanım çok doğru bir noktaya değindi. Necmi babanın ameliyat edilmesi lazım. Ama bunun için de bazı şeylere ihtiyacımız var. Mesela yeterli ışık gibi şeyler lazım. Steril ortam. Mesela beyefendinin yarası antiseptik bir solüsyonla temizlenmeli. Şey gibi.
Ya gerçek aşksan?